Kıssa. Ağlayarak okudum. Ağlayarak okudum ağlayan yüz. H Z. Fatıma annemiz vefatına yakın bir gün, Allah'ın arslanı H Z Ali, H Z. Fatıma'nın yanına girer ve onu H Z. Hasan ile H Z. Hüseyin'i yıkarken görür, yıkadıktan sonra da saçlarını tarar, elbiselerini yıkar ve hamur yoğurup bolca ekmek yapar ve bu süre zarfında H Z. Ali ile hiç konuşmaz. Bu duruma şaşıran H Z Ali, ey Fatıma, sende bugün daha önce hiç görmediğim bir acayiplik var. Çocukları yıkadın, elbiselerini giydirdin ve çokça da ekmek yaptın ama benimle tek bir kelime dahi konuşmadın. H Z. Fatıma şöyle cevap verir. Ey Ali, ben bir yere misafir gideceğim, çocuklarım aç kalmasın diye de ekmek yaptım. Seninle konuşmama sebebim ayrılmak üzere oluşumdandır. Ve sonra da babası hakkında şu beyitler dilinden dökülür. Sana olan şevkim arttığı zaman kabrini ziyaret ederim. Sana gelir ve ne halde olduğumu bilmen için.